Kuralsız bir yazı. Ne böyle sanki klavyenin başına geçmişsin, A, B, C, C, T, F, H böyle yazmışsın yazmışsın durmuşsun. Ona benziyor değil mi? Yani bunu nasıl okuyacaksın? Nerede duracaksın? Nerede nokta? Nerede virgül? Nerede büyük harf? Hiçbir şey yok. Bakın videoyu durdurun, okumayı deneyin. Bakın bunları salladım. Gidip bu caddeleri aramayın. Tamam mı? Böyle bir cadde belki yoktur. Çiğ Köfte Caddesi derken hem çiğ köfte caddenin ismi hem de caddesi dediğimdeki C'yi büyük yaparım. Hoşgeldiniz çocuklar. Bu videoda 2. sınıf büyük harflerin kullanıldığı yerler konusunu işleyeceğiz. Yani büyük harfler nerelerde kullanıyor, neden büyük harfleri kullanıyoruz? Bunu işleyeceğiz ve önce bilmecemizi hemen sorayım. Çocuklar, bir önceki bilmecemizin cevabı okuldu. Tamam mı? Şimdi yeni bilmecemiz gelsin. Evet, çarşıdan aldım kapkara, evde kırmızılaştı maskara. Evet çocuklar, yorumlara yazın bakalım kimler cevap vermiş. Bir sonraki videoda açıklayacağız. Çocuklar, ben şimdi buraya bir yazı yazacağım. O yazı üzerinden size neden bu kuralların olduğunu anlatacağım. Şimdi çocuklar bakın, bu dersimizde büyük harflerin kullanıldığı yerleri işleyeceğiz demiştik. Çocuklar, hiç kuralsız bir oyun oynadınız mı? Bir oyun düşünün ve hiç kuralı yok. Var mı böyle bir oyun? Yok değil mi? Her oyunun bir kuralı olması lazım. Neden? Çünkü o oyunun oynanması için belli kuralların olması gerekiyor. Çocuklar, Türkçe'de de aynı buna benzer kuralların olması şarttır. Neden öğretmenim? İşte bakın, kuralsız bir yazı. Ne böyle sanki klavyenin başına geçmişsin, A, B, C, C, T, F, H böyle yazmışsın yazmışsın durmuşsun. Ona benziyor değil mi? Yani bunu nasıl okuyacaksın? Nerede duracaksın? Nerede nokta? Nerede virgül? Nerede büyük harf? Hiçbir şey yok. Bakın videoyu durdurun, okumayı deneyin. Okursunuz belki ama güzel okuyamayız. Vurgulu okuyamayız. Çocuklar, o yüzden bakın böyle böyle garip değişik durmaması için, güzel durması için işte şimdi bu kuralları öğreneceğiz. Evet çocuklar, ilk kuralımız cümleler büyük harfle başlar. Yani bir cümleye başlayacaksam ona büyük başlamalıyım. Sizin cümleniz küçük, ufacık, minicik olmasın. Büyük harfle başlayın. Dik olsun cümleleriniz. Tamam mı? Hatta bakın ne tesadüftür ki bu cümleyi bile yazarken yine başını büyükle başlıyorum. Mesela çocuklar, yaz tatilinde
Diyelim ki Ankara'ya. Ankara'ya gideceğim dediğim zaman çocuklar bakın ilk harfim
buradaki yaz tatilindeki yaz şöyle yazılmaz.
Yaz tatilinde diye olmaz. Bu yanlıştır. Bu doğrudur. Yaz tatilinin cümlenin her zaman başı büyük olacak. Tamamdır. Evet çocuklar, geldik ikinci kuralımıza. Ne zaman büyük harf bir daha yazılabilir? Bakın şiirde dizelerin ilk kelimeleri büyük harfle başlar. Çocuklar bakın şiire başlarken şuradaki ilk kelimenin harfi büyükle yazılır. Neden biliyor musunuz çocuklar? Bakın mantığını anlayın. Ya arkadaşım buradaki cümle cümle değil mi? Şiire koydum diye başka bir şey mi oldu? Hayır öğretmenim. Şiirde de olsa cümle, yazıda da olsa cümle. O zaman aynı şey şiirde de geçerli. Buranın da başını büyük yapman lazım. Çünkü cümle başları bunlar. Tamam mı? Mesela sana dün bir tepeden baktım. Aziz İstanbul. Orası sığmadı. Ben söyleyeyim. Görmediğim, gezmediğim hiçbir yer. Bakın S ve G harfleri büyük yazıldı çocuklar. Şimdi dize dediğimiz şey şurası bir dizedir çocuklar. Tamam mı? Şurası bir dizedir. Bunu da vermiş olalım. Burası bir dize. Buna mısra da diyebiliriz. Mısra. Şimdi nasıl aklınıza kalsın bu? Ben şöyle dedim çocuklar. Dizinizi kaldırın şöyle. Kaldırdım dizi. Bakın dizim dümdüz. Dümdüz diz. Yani şöyle duruyor diziniz. Bakın bu da böyle duruyor. Şu tarafa doğru bir dize. Peki mısrayı nasıl aklınıza tutacaksınız? Çocuklara sordum. Şunu söylediler. Dedi ki öğretmenim Mısır'a benzetelim. Mısır. Mısır böyle tutalım. Alın size. Bu da Mısır. Mısra. Tamam mı? Bu bilgiyi de verelim. Aklınızın kıyısında köşesinde dursun. Çocuklar, üçüncü kuralım ise özel isimler büyük harfle başlar. Bakın bu madde çok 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 önemli. Aslında temel kural burada başlıyor. Özel isim dediğim nedir? Dünyada tek olan canlı veya cansız varlıklara özel isim derim çocuklar. Bakın ben dünyada tekim. Benim ismim Çağrı. Çağrı ismi büyük harfle yazılması gerekiyor. Öğretmenim benim ismimde başka biri daha var. Geleceğim oraya. Sabredin. Evet bakın Cemre baş harfi büyük. Deren baş harfi büyük. Mustafa Kemal Atatürk. Eğer birden fazla kelimesi olursa isimlerin bunun gibi bakın Mustafa Kemal Atatürk. Her kelimenin baş harfi Büyük yazılır. Gördünüz mü? Hepsini büyük yazdım. İki isimli olanlar vardır. Ben de iki isimliyim. Muhammed Çağrı. M ve Ç büyük yazılır. Tamam mı çocuklar? Bakın siz özelsiniz. Siz özel olduğunuz için büyük harfinizi küçük yazamazsınız. Cemre böyle yazılmaz. Deren böyle yazılmaz. Cümlenin neresinde olursa olsun, başında, ortasında, sonunda. Her zaman büyük harfle başlamak zorunda. Tamam mı? Aynı şekilde buna da böyle Mustafa diye başlayamam. Tamam mı? Mustafa Kemal Atatürk'ün burası küçük olmaz. Tamam mı çocuklar? Bakın basit. Siz özelsiniz ya. Küçük harfle başlanır mı hiç? Olmaz. Gelelim dördüncü kuralımıza. Evet çocuklar, dördüncü kuralımız ise hemen bakıyorum ne diyoruz? Kişi adlarından önce veya sonra gelen ünvan, meslek ve saygı bildiren kelimeler. İşte çocuklar bunlar geldiği zaman da büyük harfle başlar. Örneklerimiz neler? Ömer Bey. Şimdi Ömer zaten büyük yazılacak. Özel isim değil mi? Ömer kişi ismi. Tamam. Ömer Bey. Ömer Bey, vay özel bir insan. Ömer Bey dedim. Ne yapacağım? Bey'i de büyük yazacağım. Çünkü neymiş ona? Bir hitap ediyorum. Tamam mı? Saygı belirtiyorum. Ömer Bey. Banu Hanım. Merhabalar Banu Hanım. Hoş geldiniz. Derken Banu Hanım yazarken de B ve Hanım'ın H'si büyük yazılır. Tamam mı? Geldim mesleğe. Gamze öğretmen. Gamze öğretmen derken Gamze öğretmeni ben kastettiğim için bir tane Gamze öğretmeni kastediyorum. Tamam mı? İşte Gamze ve öğretmenin baş harfleri yine büyük yazılır. Çocuklar, evimize bir kedi geldiğinde veya bir kedi sahiplendiğimizde aklımıza gelen ilk isim hemen Minnoş, Pamuk, yapıştır Maviş olsun. Değil mi? Bu ya da buna benzer isimler oluyor. Çocuklar geldik 5. kuralımıza. Hayvanlara verilen özel adlar, özel isimler büyük harfle başlar. Ya zaten öğretmenim biz bunu yapmıştık. Özel isimleri konuştuk. Ha hayvana vermişsin, ha insana vermişsin. Değişen bir şey yok. Çünkü o da artık bir özel insan oluyor. Mesela bakın kedi. Kedi, köpek bunlar özel isim değil. Eğer cümlenin ortasında bir yerdeyse bunları büyük yazamam. Tamam mı? Ama geldim buraya. Zeytin. Bakın ona isim verdim. Özel isim oldu. Minnoş. Özel isim oldu. Tony, Karabaş. Bugün bize Karabaş gelecekmiş. Mesela bakın bir örnek yazalım.
Silelim bunları. Hop. Geldim buraya. Bugün Karabaş. Bakın ne oldu Karabaş? Burada bize gelecek.
Şimdi çocuklar
Buraya baktığımda Karabaş bir hayvanın özel ismi olduğunu anlıyorum. Karabaş diye özel bir isim veriyorum ona. Tamam mı? Büyük yazarım. Burada ne olabilirdi başka? Artık tarçın olur. Başına da belirtebilirdiniz köpeğim tarçın diye. Ama buraya köpek yazdıysanız diyelim. Şurada köpek yazalım.
mesela bugün ne diyelim? Kedileri sevdim. Kedileri sevdim diyelim. Şimdi çocuklar bakın burada kedileri derken
Kedilerinin K'si niye küçük? Çünkü özel isim değil. Bir sürü kedi var. Hangi kediyi söylüyor ki? O kedi, bu kedi, şu kedi, bir sürü var. Ama buraya minnoş dersen o zaman büyük yazacağız. Tamam mı? Umarım bu farkı anlamışızdır. Evet çocuklar, şimdi gelelim diğer kuralımıza. Evet, burası 5'te kalmış ya. Biz geçtik, sen 5'te kalmışsın arkadaşım. Oo, biz ilerliyoruz. Evet. Yer adları. Kıta, ülke, bölge, il, ilçe, köy, aynı zamanda semt, cadde, mahalle, sokak ve benzeri yerler büyük harfle başlar. Öğretmenim ya benim iyice kafam karıştı. Buna böyle bir sürü şey var. Çocuklar mantığını anlayacağız şimdi. Bakın cümleye başladım. Burası Asya ve Avrupa'nın birbirine bağlandığı noktadır. Bakın kıta adları Asya, Avrupa. Çocuklar Asya ve Avrupa'dan yüzlerce mi var? Birden fazla mı yoksa bir tane mi var? Bir tane Asya kıtası vardır. Bakın unutmayın, özel isim aynı zamanda. Büyük yazdım. Avrupa kıtası. Bir tane Avrupa kıtası vardır. 100 tane yoktur. Bakın o da özel. Tamam mı? Yani bunu ezberlemenize gerek yok. Sadece mantığı anlatacağım. Demek ki ülke. Ülke diyor. Şimdi bununla örnek verelim. Çocuklar bakın cümlemiz ben Türkiye'yi çok severim. Bakıyorum buraya ülke demiş. Öğretmenim ben bunu unuttum. Ezberleyemedim. Şuna bak öğrencim, canım benim. Ben Türkiye'yi, Türkiye'den bir tane mi var? Türkiye ülkesinden bir tane var. Her ülkeden bir tane vardır. Tamam. O yüzden onlar da ülke harfleri de büyük yazılır. Şimdi çocuklar bakın ben şimdi bu şeyleri örnek verdim. Cadde, apartman, mahalle, sokak. İsimleri görünce gülmek yok, tamam mı? Hadi başlayalım. Çiğ Köfte Caddesi. Evet, bakın bunları salladım. Gidip bu caddeleri aramayın, tamam mı? Böyle bir cadde belki yoktur. Çiğ Köfte Caddesi derken hem çiğ köfte caddenin ismi hem de caddesi dediğimdeki C'yi büyük yaparım. Musluk Apartmanı. Evet, Musluk Apartmanı derken M ve A büyük. Limonata Mahallesi. Evet, Limonata Mahallesi derken ikisi de büyük. Yeşillik Sokak. Evet, çok garip olur değil mi? Her taraf yeşillik sokakta. Yeşillik Sokak derken de bakın çocuklar, cadde, apartman, mahalle, sokak bunlar büyük yazılır. Neden mi? Çocuklar bakın bunlardan da bir tane var. Eğer ki Çiğ Köfte Caddesi'nden bir tane varsa ve orayı ben işaret ediyorsam bunun ikisini de büyük yazmalıyım kelimelerin. Tamam mı?
Aynı zamanda musluk apartmanı da özel. Apartmanlarda bir tane vardır. Tamam mı? Onların da baş harflerini büyük yazarım. Aynı şekilde diğerlerinde. Umarım anlamışsınızdır çocuklar ve bir sonrakine geçelim. Evet çocuklar, 7. maddemize geldik. Ne diyor burada bakın? Kitap, dergi, gazete ve eser isimleri birkaç kelimeden de oluşsa, yani tek kelime de olabilir yaban diye ya da Kuyucaklı Yusuf diye iki kelimeden de oluşabilir. Her kelime büyük harfle başlar. Çocuklar kural, taktik aynı. Bakın özeldir bunlar, özel. Bir tane yaban eseri vardır, kitabı vardır. Bir tane Kuyucaklı Yusuf vardır, tamam mı? Tabii onu çoğaltabilir fakat o özeldir. Ona özeldir. Tamam mı? O yüzden mesela geçen hafta yabanı okudum derken yabanın y'si büyük harfli olur. Neden çocuklar? Bakın kitap, dergi, gazete, eser ismi. Bu zaten cümlenin başında diye büyük. Peki Milliyet diyelim. Milliyet gazetesi yine özel isime de girer çocuklar. Milliyet gazetesi ne olur? Kendine özeldir. Milliyet gazetesi. Tamam mı? Kuyucaklı Yusuf derken yine nedir çocuklar? Bakın eser ismi hop orada. Bilim Çocuk. Bakın dergi. Bilim Çocuk dergisi. Evet, Bilim Çocuk dergisi kendisine özel bir dergidir. O yüzden bilimin B'si, çocuğun Ç'si büyük. Köfte Parmak. Bakın bu da kitap. Köfte Parmak. İkisi de büyük. Aynı sizin isminiz gibi. Nasıl sizin isimleriniz başı ve ortası sonu 3 kelimeden oluşursa hepsi büyükse bunlar da kitap, dergi, gazete, eser hepsi büyük yazılır. Evet çocuklar, 8. ve son kuralımıza geldik. Şimdi bakıyorum ki ne yazmışım? Belirli bir tarih bildiren gün ve ay adları. Belirli bir ifadesine dikkat edin çocuklar. Belirli bir tarih veya gün, tamam mı? Evet, bunu bildiren gün ve ay adları büyük harfle başlar. Mesela pırasa diyelim ki, tamam mı? Atıyorum tamamen. Pırasa 24 Şubat 1982 Cuma tarihinde gelecek. Çocuklar bakın şimdi sayıları böyle yazdım. Ben bunu şöyle de yazabilirim. 24 Şubat 02 1982. Ama bazen böyle de belirtmek isteyebilirim. O zaman belirli bir tarih olduğu için Şubat 24 Şubat 1982 dediği için o tarihteki o günü işaret ediyor. O zaman büyük yazarım. Cuma'yı da aynı şekilde. Bakın sadece diyelim Ahmet.
Cuma bize gelecek diye. Tamam mı? Bakın Ahmet Cuma bize gelecek.
Şimdi buradaki cuma küçük yazılır. Niye? Çünkü belirli bir cuma değil ki. Bu cuma, ertesi gün cuma, bir sürü cuma var. Hangisi yani, değil mi? Ama ben tarih verirsem 24 Şubat 1982 yılındaki cuma dersem işte o cuma özel olur. Tamam mı? O zaman büyük yazarım. Buraya dikkat edin. Bir tane daha örnek verelim. Evet çocuklar. Şimdi bakın buraya bir cümle daha okuyalım. Atatürk 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir.
23 Nisan. Bakın 23 tarih, Nisan ay. İşte sadece Nisan değil de 23 Nisan dediği için çocuklar bakın burası da büyük harfle başlaması lazım. Çocuklar doğum tarihinizi biliyor musunuz? Bilmiyorsanız koşa koşa doğum tarihinizi öğrenin. Bakın sorduğumda bilmeyen çocuklar var ya. Gün, ay, yıl olarak bilmeniz lazım. Mesela ben sallıyorum. Benim doğum günüm 20 Eylül, şu an tamamen uyduruyorum. 1990 olsun. Bakın çocuklar günü ne olsun? 1990 Pazar. Haydi pazar diyeyim. Bakın. Çocuklar siz de kendi doğum gününüzü yazın. Hem tekrar edin bu kuralı hem de öğrenmiş olursunuz. Böyle hepsini büyük yazmanız lazım. Sayıyı böyle Eylül'ün E'si, sizin hangi aysa büyük. Yılı yazıp gününü de yanına bulun. O gün hangi güne denk geliyorsa bunun yanına da büyük yazın. Bunu masanızın üstüne yapıştırın. Hem doğum tarihinizi öğrenmiş olun hem de kuralı hatırlayın. Tamam mı? Peki çocuklar önce bunların konu anlatımını yaptık. Bunları bol bol soru çözümüyle haftaya devam edeceğiz. İyice oturacak, iyice anlaşılır olacak. Çok da güzel olacak, mis gibi olacak. Peki çocuklar o zaman hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.